Türkiye'nin ilk ve tek sadece bulmaca videoları paylaşan Beyinn kanalına hoş geldiniz. Eğer ki bu kanalımızda izlediğiniz ilk videoysa kanala abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Hadi hazırsanız bugünkü 3 sorumuza geçelim. 20 dalgıç büyük bir gemiyle balıklarla ilgili belgesel çekmek için denize açılmıştır. Birkaç mil kıyıdan uzaklaştıktan sonra her tarafta köpek balığı olduğunu fark ederler ve burada da dalmak istemezler. Biraz daha ilerledikten sonra bu sefer de katil balinalarla karşılaşırlar ve doğal olarak burada da dalmak istememektedirler. Birkaç mil daha gitmeye karar verirler ve bu sefer de suda hiçbir balık bulunmaz. Bunun üzerine ise dalgıçlar burada neden balık olmadığını merak edip hepsi birden suya atlar. Ancak hepsi birkaç gün sonra gemilerinin yanında ölü olarak bulunmuştur. Peki sizce dalgıçlar nasıl ölmüştür? Bu olaydaki gariplik nerededir? Hepsi birden gemiden denize atladıkları için denizden çıkabilecekleri merdiveni indirmeyi unutmuşlardır. Bu sebeple de 20 dalgıç suda o kadar uzun süre kaldıkları için ölmüştür. Hayvanat bahçelerinde kafeslerin altında hayvanların isimleri yazmaktadır ve Almanya Frankfurt Hayvanat Bahçesi'nin girişindeki ilk kafesin altında dünyanın en vahşi yaratığı yazmaktadır. Peki sizce bu kafesin içerisinde ne olabilir? Kafesin içerisinde herhangi bir hayvan yerine bir ayna bulunmaktadır. İnsan kendisine bakar ve dünyanın en vahşi hayvanı olduğunu görmektedir. Bir trenin 4 vagonunda toplamda 100 kişi bulunmaktadır. Bu bilgiye göre sorumuz şu şekilde. Eğer birinci vagondan ikinci vagona 16 yolcu geçerse, ikinci vagondan üçüncü vagona 12 yolcu geçerse ve üçüncü vagondan dördüncü vagona 8 yolcu geçerse vagondaki yolcuların sayıları eşitlenmekte. Peki sizce başlangıçta her vagonda toplamda kaç tane yolcu bulunmaktadır? Bu sorunun cevabını sizlerden bekliyoruz. Eğer cevabı bulduğundan emin olan varsa yorumlar kısmından bize yazabilir. Tüm cevaplarınızı okuyor olacağız. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beyinn kanalından bir başka videoda görüşmek üzere.